ENERJISA hisse analizini incelemeden önce videoyu beğenip Borsanalizm kanalını takip ederseniz bu tarzda daha fazla teknik analiz videoları gelmeye devam edecektir. Şimdi hissemize yakından baktığımızda hissemize Fibonacci ile çizmiş olduğum destek ve direnç bölgeleri mevcuttur. Kırmızı olan da benim düşen trend çizgimdir. Şimdi bu düşen trend çizgisinin kırılması ile birlikte artık tekrardan bir yükseliş hareketine sinyalini verecektir diyelim. 54.05 önemli bir destek bölgesiydi. Şöyle göstereyim. Bakın bir daha test etti. Perşembe günü ama cuma günü altında kapanış yaptı. 53.60. Şimdi bunun altında kapanış yapması evet bir noktada önemli ama buradaki bir de kapanışı birkaç gün daha kapanış yaparsa altında benim için 49.86 TL'lere doğru gerilemesi yönündedir. Stop noktası olarak da 48.26 TL belirleyebilirsiniz. Şimdi burada önemli olan buydu. Şimdi ikinci önemli olan nokta neresidir? Fiyat hareketleridir. Şimdi şöyle bir yani price action dediğimiz kısım. Yükselen tepe, yükselen dip, yükselen tepe, yükselen dip, yükselen tepe, yükselen dip, yükselen tepe, hop düşen dip. Tamam mı? Ne oldu? Burada tekrardan bir yükseliş oluşturdu. Tamam mı? Bakın yükselen dip oluşturdu. Yükselen tepe oluşturdu. Ama ne zamana kadar ki? Şimdi ne oldu? Düşen tepe, düşen dip. Tamam mı? Şurada. Şurada bir daha bir düşen tepe. Düşen dip, düşen tepe. Tamam mı? Hop düşen dip, düşen tepe, düşen dip. Hemen burayı hızlıca bir anlatalım. Şimdi burayı hızlıca anlattığımız zaman eğer ki bir daha bir yükseliş ne vardı? Bu çizgiyi çizdik değil mi? Düşen kırmızı trend çizgisidir. Kırmızı renkte olan düşen trend çizgisidir. Eğer ki buradaki düşen en son şu düşen tepe, tamam mı? Şöyle bir yatayda ya da şu kalemi alayım. Bakın şurası bir düşen tepe değil mi? Pardon, düşen dip burası. Şimdi şuradaki düşen dip, düşen tepe. Eğer ki hisse gelip burayı kırdı. Ne yaptı kırdıktan sonra? Aslında bizim bir nokta kırmızı düşen trend çizgimizi de kırmış oldu. Ardından burada bir tepe oluşturdu değil mi? Şimdi bu tepeyi doğrulaması için de benim bir önceki düşen dibin üzerinde kapatması lazım. Yani şurada kapattı varsayalım.
Tam bunun üzerinde. Ne yaptı? Buradaki dirençken destek olarak görüp artık bir sonraki de bir önceki yükselen tepeyi de kırıyor. Şurayı da onayladıktan sonra artık benim için yükseliş potansiyeli sinyalini gerçekleştirmiş olur. O yüzden benim şu an çizmiş olduğum kırmızı trend çizgisi önemli bir noktadadır. Şimdi buraları temizleyelim. Özetlemek gerekirse kırmadığı sürece düşüş pozisyonu koruyacaktır. Ama yani buradaki kırmızı düşen trend çizgimi kırmadığı sürece düşüş pozisyonu koruyacaktır. 54.05 54 TL altında birkaç gün daha kapanış yapması halinde 49.86 TL'lere kadar gerileyebilir. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.